So how was your weekend?
Perfect. I had my colon cleanse, you know what?
Yes.
Oh, anyone I know?
I don't think so. He's very nice.
How romantic.
Ne, ne bu?
You know, dating is so confusing.
Mm, I agree.
Ah ulan Al Pacino. Ah ulan Al Pacino. Akıllı bıdık seni. Ulan benden bir tane artım var, o da yabancı dil biliyor olman ha. Dua et, ortaokuldan terkim. Yoksa aha bu emlak ofisinde sen oturuyor olurdun. Yukarı Dudullu mahallesinde ev gösteriyor olurdun millete, kiralık ev. Ben de beş tane bond kızıyla Baba Beş'in senaryosunu okuyor olurdum ha. <laughs> Ballı Al Pacino. Balpacino, Balpacino. <laughs> Şerefine lan. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bir insan bu kadar mı standart üstü yaratılır ya? He? Bir de kütükte şöyle Los Angeles yazaydı sen o zaman göre. Lan! Lan! Anam! Anam! Lan Suat! Lan Suat oğlum yetiş lan, Kudret abi ölüyor lan. Anam anam lan yetişsene lan Suat. Koy koyucu.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu Kudret abi, ne oldu?
Anam Suat. Suat kafamda beyaz çıkmış lan.
Nerede abi bakayım?
Anam.
Ana!
Anam.
Vallahi beyaz saç var abi.
Anam anam anam.
Ah be Kudret abim ya. Kafana taktın taktın sonunda çıkarttın beyazı ya. Değer miydi abicim? Dur ben onu hemen kopartayım.
Lan! Lan! Manyak! Beyaz saç koparılır mı lan? Vallahi şimdi alnının ortasına geliyor ölüm vuruşu ha.
Doğru abi değil mi? Beyaz saç kopartılınca çoğalıyordu, pardon.
Oo. Ulan, ulan bir günde çöktüm lan, ne bugünü lan? Bir saat önce dalyan gibi delikanlıydım ben ya.
Hatırlamaz mıyım abi? Her sabah şu dükkandan öyle bir girişim vardı ki.
Konuşma lan, konuşma kerkenez. Nerede gördün lan sen? Bugüne bu bir kez olsun benden önce geldin mi lan dükkana?
Yok abi, görenlerden duydum. Yani diyorlar ki dalyan gibi adamdı, onun gibi seks apali bir daha hiç gelmez diyorlar.
Öyleydim diye mi lan?
Öyleydin abi, öyle.
Oy, o iyi madem. O zaman sen şu esnafa haber ver de gelsinler burada cenaze namazımı kılsınlar gözlerime baha baha. Lan şom ağızlı. Ne biçim konuşuyorsun lan? Eğer, eğer imam nasıl bilirdiniz diye sorarsa çok metroseksüel bilirdik diye söylersiniz tamam mı?
Ah, arıyor. Al işte. Sevgili karım bir tane arıyor. Ah, imamınız da hazır. Açmayacağım lan. Açmayacağım işte. Açmayacağım. Beni geç yaşta ihtiyarlattın, açmayacağım işte. Anam. Anam anam güzel anam lan ellerimde titriyor lan. Ne oluyor bana lan? Lan oğlum bir şey düşünsene lan, çabuk bir şey düşün. Şimdi bir bayan mayan gelir bana, ihtiyar muamelesi göreceğim ondan sonra ya.
Kudret abi, bu buldum abi. Benim bir tane berber arkadaşım var, Fatih. O- onu arayalım, ona gidelim.
Lan Allah'ın salağı. Nasıl çıkayım lan ben burada? Görmüyor musun lan halimi? Noel Baba'ya döndüm ben ya.
Şey yapalım abi, arayalım o gelsin.
Aferin lan. Kafan çalışıyor ha. He? O kafanın içinde böyle ceviz kadar bir şey var ama arada kablolar birbirine değiyor. Çabuk çağır gelsin çabuk. Oo. O vallahi bu.
Alo Fatih. Ne haber, nasılsın? Ha, bak bir şey söyleyeceğim. Bizim patron var ya, Kudret abi. Ha, o bugün ihtiyarladı. Ha, bugün oldu, bugün. Şey diyeceğim sana, bir gelsen de boyasan diyorum.
Ya. Allah'ım, Allah'ım bu titreyen eller, bu çökmüş gözler, bu derin çizgiler içindeki yüz bu ben miyim Allah'ım oy. Anam anam oy, oy.
Kudret Bey?
Ee, buyurun hoş geldiniz.
Merhabalar.
Akrebiz değil mi?
Pardon?
Akrep akrep. Burç burç. Akrep burcuyuz değil mi?
Ha yok, balığım ben.
Öyle mi? Allah başka keder vermesin efendim. Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
İsim?
Yeşim.
Yeşim. Yeşim. Yeşim. Evet, Yeşim.
Ya biz bir kiralık daire bakıyoruz da annemin komşusu sizi tanıyormuş sanırım. Sizde de bir kiralık daire varmış.
Bayan mı?
Annem mi?
Yok, komşusu.
Ha, bayanmış.
Bayanmış. Bayanmış. Eskiden mi bayanmış?
Yok, ben tanımıyorum kendisini de hani anlaşabilirsek şartlarda uygunsa biz tutmak istiyoruz evi.
Ha, ailecenek mi tutacaksınız?
Yok, hayır.
Yeni evli çift olarak değildir herhalde. Çünkü evli çiftlere ev vermiyorlar. İlla bayan istiyorlar. Hem muhitte hem apartmanda hem de hormonal olarak.
Yok, evli değiliz.
Evli değiliz.
E, evet, beraber yaşıyoruz.
Oha! Oha! Ulan daha ilk dakikadan gol yedik ha. Dur bakalım maçı çevirebilecek miyiz acaba?
Biraz zorlayacağız tabii. E, şimdi e, beraber yaşıyoruz derken yani ne kadar beraber yaşıyorsunuz? Böyle e, hangi sıklıkta beraber yaşıyorsunuz? Günde kaç kere beraber yaşıyorsunuz? Bir e, temas var mı? E, ringden iki tarafta memnun ayrılıyor mu?
Çok affedersiniz, gerçekten ben bir şey anlamadım.
Yok, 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 asla, asla. Bak şimdi hiç öyle çekinme mekinme yok yani. Bana öyle gizlini saklını, kuytuda kalmış her şeyini anlatabilirsin. Niye? Çünkü anana babana anlatamazsın. Evet. Neden? Çünkü sen tam hormonal çağdasın. Öyle değil mi? He? Şimdi senin içinde böyle bir mangal yanıyordur. Mangal, mangal. Öyle değil mi tatlım? Öyle değil mi güzelim? Öyle değil mi suna boylum ha? Oh. Bak bu ikimizin arasında küçük bir sır olarak kalır. Ben senin bir abin, abin değil de bir yakının olurum. İstersen sana daha yakın olurum. Sen açıl bana. Mercimeği verdiniz mi fırına?
Ay, ay şu mesele, ay yok ben mutfakta çok kötüyümdür. Yani Demet desen iki yumurta kıramaz yani, o kadar felaket ötesidir.
Demet ne oluyor lan Yeşim?
E, Demet işte benim beraber yaşadığım ev arkadaşım.
Ha siz iki bayansınız. Öyle desene lan. Basenlerine kurban oldum. Ben de erkek sandım. Vallahi burada hormonal olarak kasıldım kaldım ha. Demek iki bayansınız ha. Oo, yolu duble döşeyeceğiz demek ki. <laughs> Demet. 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 Şimdi sen bu e, sıralamaya filan takılma. Ya bu sıralama çok önemli değil. Sonuçta nedir yani? Maksim Gazinosu'ndaki afiş değil ki bu, değil mi? Yani bugün senin ismin altta olur. Yarın Demet alta geçer. Ertesi gün ben alta geçerim. Böyle alt alta üst üste Kırkpınar güreşine bağlarız değil mi? <laughs> Bak kural tanımam, hak geçirmem, müşteri olun o konuda. Demek mutfakta zayıfsınız.
Ya evet, yani bu gidişle evde kalacağız galiba.
Kalın kalın. Evde kalın. Hatta bana yakın kalın. Benim tuttuğum evde kalın. Ziyanı yok. Biz de pizza söyleriz. Mevsim salatası söyleriz. Brokoli söyleriz. Koli koli brokoli söyleriz. Halde memlekettim duruyor. Toptancı.
Yalnız şöyle bir durum var. Ee, altı ay sonra bizim bir arkadaşımız daha gelecek Kudret Bey.
Bay mı?
Yo bayan.
Oo, güzel mi?
Evet çok güzel. De niye soruyorsunuz?
Ben nasıl idare edeceğim sizi üçünüzü ya? Adı ne?
Elif.
Elif. Elif.
Elif. Elif. Elif demek altı ay sonra geliyor. Altı ay sonra geldiğine göre üç ay ben burada Yeşim'le elleşirim. Ondan sonra öbür üç ayda da tabii Demet'i küstürmemek lazım. Üç ayda Demet'le güleşirim. Altı ay sonra da zaten Elif'im geliyor. Yok yok ben Elif'e ayrı bir ev açacağım.
Lan ayaküstü harem kurdun lan zampara.
Ee, şimdi Kudret Bey, e, şimdi görebilme imkanımız var mı? Gösterebilir misiniz?
Siz ne diyorsunuz Yeşim?
Yani görmeden tutmak istemiyoruz da.
Tutmak derkenin?
Yani evet yani çünkü daha önce benim tuttuğumu Demet beğenmemişti. İşte Demet'in tuttuğunu Elif beğenmedi. Yani biz böyle ortak hani üçümüzün beğenebileceği bir şey tutmak istiyoruz.
Tut, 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 tut.
Ee, bizim tutacağımız ev kaç metrekare?
Ha siz evden bahsediyorsunuz.
Evet.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Beni hormon içinde bıraktınız ya. Tahtasız imansız. Ev kolay, ev kolay. Ev, ev, evi hallederiz. Yalnız evin banyosunda tadilat var. Yalnız hiç mesele değil. Çünkü dükkanda da banyo var.
Ama olur mu beyefendi? Aa.
Aa, bak. Bak Yeşim. Şu dünyada bir tek ölüme çare yok. Şimdi sen ya bu yakışıklı, seksi Kudret'i de rahatsız ediyorum falan diye düşünmeyin yani. Alırsın Demet'i, Demet'ten gelirsiniz, e, duşakabine sıkışırsınız artık.
Ama bir saniye yani.
Aa, hiç çekinmeyin canım, hiç çekinmeyin yani. Ben bunu kimin için yaptırdım ya? He? Kimin için yaptırdım ben bunu ya? Şimdi bir de ver ettim mi size tansizlikli suyu, böyle e, günün stresi, trafiğin çilesi hepsi böyle üzerinizden akar gider. Böyle buharda kalırsınız reklam kadınları gibi. Performansınızdan memnun kalırsam jacuzzi de yaptırırım. Artık sabaha kadar böyle kaliteli zaman geçiririz.
Kudret abi. Geldik abi. Gel lan Fatih, otur oraya.
Şşş, ne yapıyorsun lan? Vallahi işte böyle Yeşim Hanım. Yani e, yoğun iş temposu, gün boyu görüşmeler, e, toplantılar filan, ku- kuaföre gidecek vakit olmuyor yani. <laughs> Ben şuraya şöyle bir David Beckham sarısı yaptırayım diyorum. Ne dersiniz?
Şey ben aslında yani...
Ya bu kadar metrobüs erkeğinin arasında metroseksüel erkek olmak çok zor biliyor musunuz? Yani nasıl söyleyeyim size, e, daima en iyi olmak falan. Şöyle bir tenime dokunursanız anlarsınız zatı masrafı. Alelade bir esnaf tenine benziyor mu Allah aşkına ya?
E, do- çok doğru söylüyorsunuz da benim gitmem lazım. Ben sonra tekrar uğrarım ha.
Nereye gidiyorsun ya? Lan oğlum ne kıvrılıyorsun lan böyle beli kırık yılan gibi?
Ee, Kudret abi cereyanda kalmışım da o, o yüzden şey oldu. Çok dikkat etmek lazım.
Ha, bak.
Çok bu aralar çok kötü. Ortam kötü, ma- mayın tehlikeli.
Neden? Ne?
Dikkat.
Egzersiz yok biliyorum. Egzersiz yapmıyorum da ona. Ben sana kaç kere demedim mi oğlum? Benim gittiğim spor salonuna sen de gel diye. Gerçi artık gerek kalmadı. Spor salonuna para vermeyeceğiz.
Niye abi?
Çünkü Yeşim Hanım'ın evinin salonuna yazılacağız. <laughs> Aldın mı lan espriyi? <laughs>
Yapma Kudret abi, gözünü seveyim yapma ya.
Doğru söylüyorum, doğru söylüyorum. Ee, şimdi esprilerin hepsini burada harcamayalım değil mi? Yeşim Hanım'ın evine gidince iki espri de orada patlatırız. Hem böylece bir sinerji olur. Şş, Suat, sen şu arka sokaktaki binanın anahtarını getir bakayım. Ben bir beş dakika yerleştirip geleyim. Yeşim Hanım'ın daireye.
Lan!
Anam, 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 eşim.
Lan! Onlar!
Eşim, ee, Yeşim, ee, Yeşim, ee, eşim. E, kafiye, yerse artık.
Gel buraya.
<laughs> Ee, ee, yalan. Yalan. Yalan! Yalan! Vallahi yalan. Vallahi yalan, billahi yalan. Nereden çıkarıyorlar yalan? Kim söylüyorsa yalan.